Kadınlar, acısız ağda nasıl yapılır? Ağda yapmak tüm kadınların korkulu rüyasıdır. Ağda sırasında duyulan acı ise, yanına kar kalmaktadır. Ağda yaparken muhakkak acı hissedilmektedir. Ancak bazı hususlara dikkat edilirse duyulacak acı biraz daha engellenecektir. Ağda yaparken ortam. Seçilecek ağda seçimi, ağda yapılacak bölgenin durumu acı oranında etkili olan durumlardır. Bu durumların yanında adet dönemine yakın ya da adet döneminde yapılacak olan ağdada acı hissetme oranınızı büyük oranda etkilemektedir. Acısız ağda yaparken nelere dikkat edilmelidir? Acısız ağda yapmanın ilk kuralı, ortamın doğru olarak seçilmesidir. Sıcak ortamlarda yapılacak olan ağda acı duyma oranınızı yükseltir. Oda sıcaklığınızı soğuk ortamlar olarak ayarlamanız sizin yararınıza olacaktır. Ağda sırasında acıyı daha aza indirmek için çeşitli uyuşturucu bazlı kremler kullanılabilir. Ağda yapmadan önce, ağda yapılacak bölge temizlenir ve uyuşturması için kullanacağınız krem sürülür. Bir süre beklendikten sonra ağda uygulanacak bölgenin uyuştuğundan emin olduktan sonra ağda işlemini yapabilirsiniz. Tamamen acı geçmese bile, duyulan acı oranını en aza indirebilirsiniz.